Atarsan ulti için.
Hold daha çok şey veriyordu zaten gerçekten.
Ha, bu arada birinizin biriniz atsın, Diona'ları vuralım, ondan sonra diğeriniz atsın hani.
Vurabiliyor muyuz ki şu an? Hı.
Oha! Little iyi vurdu bu arada.
Öldü amık.
Oğlum
Tek attık lan şuna bak ha.
hani aşırı süper görünmüyor olabilir ama Little Diona ile vuruyoruz. Hani gerçekten çok iyi.
Oha, çok goofy zıpladı lan.
Evet. Bunun atakları çok salak zaten ya.
Ben attım.
Oğlum çok salak duruyor.
Oğlum şey, çıkan ses çok komik lan. Böyle sanki glitchlenmiş gibi bir ses çıkıyor.
Evet,
Hani.
Ben bunları
diye bir ses geliyor. Tamam. Ha.
Aa. Aga. Bir sıkıntımız var.
Aa, ama bunda zorunda değildik galiba ya.
Değiliz değiliz. Ne?
Ha, doğru.
Yok, bir tanesini açmak zorunda mıydık?
Değildi galiba. Heal'lıyordu sonra vurup öldürebiliyordum galiba.
Galiba. Ben de öyle bir şey hatırlıyorum sanki ama hiç emin değilim.
Hadi abicim hadi.
Ben bu Dendros'suz kesilmiyor diye biliyordum ama.
Oğlum benim elimde bunun olması bir de.
Umarım kesiliyordur.
Ben ne pullarken çıkarmıştım bunu ya?
Direkt ben onun silahını pulladım diye hatırlıyorum sen.
No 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 başka bir şey pulluyordum. Şey demiştim. En kötü şeyin silahı çıkar diye pullamıştım.
Ay hatırladım hatırladım. Evet evet doğru. Onun yanında ne vardı acaba ya? Bir şey söyleyeceğim. Little Primordial aynı anda gelmişti bir ara.
Çoma mıydı acaba?
Onu mu acaba?
Çoma olabilir.
yirmi üç K vurdu E proc'ladan bir tanesi demin.
Abi Dendro istiyor işte.
<chuckles>
Aa,